Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalım olan Hakan Sapmaz Show'a hoş geldiniz. Bugün yine Akçay'dayız. Sokak röportajlarında 16. haftanın sorusu sevgiliniz için en fazla ne yaptınız? Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Hemen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Haydi video geçelim. Sevgilin için en fazla ne yaptın?
Abi aşık oldum ya.
Nasıl aşık oldun?
Baya böyle sırılsıklam aşık oldum. Ya en fazla bu, daha ne yapayım.
Sonra ne oldu?
Sonra ne oldu? O da aşık oldu. Güzel oldu.
Ayrıldım deme sonra bana.
Yok yok, birlikteyiz hala. Allah ayırmasın.
Alkışlasınız da şöyle alkışlayın. Teşekkürler.
Eyvallah.
Sen ne yaptın Harry Potter sevgilin için en fazla?
Hiçbir şey yapmadım abi.
Ne yapalım?
Ay ay ay, hiç kimse hak etmedi abim ya.
Bir şeyler mi yaşadın? Bir acı tatlı olaylar mı?
Yo abi, hiçbir şey yapamadım. Ya yaşamadım.
Bu ne fasulyesiz sossuz gibi.
Yok abi, kimse hak etmiyor o yüzden. Kimse hak etmiyor abi.
Teşekkürler. Sevgilin için en fazla ne yaptın?
Abi normalde bu söylenmez ama annesi kanser hastası. Kemoterapi tedavisine başladığı zaman bir işe girip annesi mutlu olsun diye bir çiçek destesi hazırlamıştım. Onun için.
Yani şu zamana kadar duyduğum en anlamlı cevap. Seni tebrik ederim. Tam cennetlik insansın inşallah.
Allah razı olsun abi.
Teşekkürler.
Ederim.
Sevgilin için en fazla ne yaptın?
36 kilometre yol yürüdüm.
Otobüse, dolmuşa niye binmedin?
Param yoktu.
Otostop?
Çekmek istemedim.
Neden?
Çünkü sevmiyorum. Yani inanır mısınız, buraya bile otostopla geldik şu anda mecburiyetten. Buraya bile arkadaşlara şey yaptım yani, nasıl diyeyim size ben. Kaynaya kaynaya geldim yani, sinir ola ola.
Ayrıldın mı?
Aldatıldım.
Nasıl ya? Aa deseniz arka taraf.
İşte abi. <laughs>
B, C, D, F, G. Nasıl ya?
Ha, aldattı abi, ne diyeyim. Eski sevgilisine geri döndü.
Eskilisine.
Evet.
Bu kızları ben anlamadım. Ne yapmaya çalışıyorlar böyle? Her kız için söylemiyorum da yani.
Ya abi boş vereceksin, hayatını yaşayacaksın, ben bunu anladım.
Kaç yaşındasın da?
20 yaşındayım.
Hayatın tadını çıkar.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Teşekkürler.
Ben de.
Dur gel. Adam alkışlayın oğlum. Sevgilin için en fazla ne yaptın?
İnandım abi.
Sonra?
Sonrası öyle gelişti ya.
Çıkıyorsunuz.
Yok. Ayrıldık.
Neden?
Kötü şeyler oldu ya.
Tamam. <laughs> Gel kanka. Sevgilin için en fazla ne yaptın?
Kalbimi verdim abi.
Sonra?
Sonra aynen öyle kırıldı ya, çok kırdı.
Kalbi sana geri aldı falan. Aga be, ne oldu mesela, ne yaşadın?
Abi uzak mesafeydi bizim ilişkimiz.
Ne kadar uzak?
Çok uzak, Bursa'da yaşıyor. Ben Balıkesir'de yaşıyorum.
Oğlum Bursa 3 saat lan.
Uzak sayılmıyor mu abi? Aynı şehirde değiliz sonuçta.
Tamam, 100 lira para ver, otobüse bineceksin geleceksin yani.
100 lira da değil abi. Öyle çok sevdim. Hani parasında da değilim. Çok sevdim, kırdı abi ya. Bu kadar.
Olmaz mı?
Olmayabilir abi, olmaz.
Peki kızlara güvenebiliyor musun?
Yok abi.
Neden?
O kadar çok kız arkadaşım var.
Hı hı.
Hani sevgilim de var. Yok, güven olmaz abi ya.
Güven olmuyor.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Sevgiliniz için en fazla ne yaptınız?
Akıllı saat almıştım doğum günü hediyesi olarak. Başka da bir şey yapmadım ama galiba.
Sonra ne oldu?
Ayrıldı.
Ayrısınız.
Evet. Yani 2 sene oldu.
Seviyor musun?
Hayır.
Aa, daha daha daha. Teşekkürler.
Rica ederim.
Enişte için en fazla ne yaptın yenge?
İstanbul'dan ailemi bırakıp onun için buraya geldim.
Vay be, bir kız bunu yapar mı ya?
Yaptım işte, sevgi başka bir şey.
Teşekkürler. Enişte, yenge için en fazla ne yaptın?
Yenge için en fazla yani hayatımı ona ömür ettim, bedel ettim yani.
Başka? Bu biraz basit oldu sanki ya, değil mi? Başka ne yaptın ya? Böyle bir yengenin hoşuna gidecek bir şey söyleyebilirsin.
<laughs> Nasıl diyeyim yani, aşık oldum yani, deliler gibi aşık oldum.
Vay be.
Aynen öyle.
Teşekkürler.
Şey değil.
Enişte Bey, yenge için en fazla ne yaptın?
En fazla daha 2 gün önce istedi, beğendi, yüzüğü aldım. Şu an parmağımdaki.
Gösterin. Vay be. Ne kadar fiyat olarak?
Fiyatı söylemeyelim ya.
Ama manevi değeri çok çok yüksek.
Çok çok yüksek dediğiniz gibi.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Evet yenge hanım, enişte Bey için en fazla ne yaptınız?
En fazla ben onun hayatındayım. Başka bir şey yok yani, daha ne olsun? Benim gibi bir insanla birlikte.
Bir hediye falan almadın mı?
Aldım canım, evet aldım.
Ne mesela en anlamlı?
Ne aldım? Saat almıştım değil mi? Saat almıştım, geçtim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Teyzeciğim,
Efendim.
dayı için en fazla ne yaptın sevgili olarak?
Valla 50 yılımı verdim. 3 tane çocuk verdim. Hepsi evli, 6 torun verdim. Sevdi, sadakat. Başka yapabileceğim bir şey yok. 50 yıllık ömür az bir ömür değil ki.
Değil.
Değil.
51, 51. 51 oldu.
50 doldu.
Tabii yani.
50 dolduğu için yeter. <laughs>
Dayıcığım siz ne yaptınız yenge için?
Ben de ömrüm verdim işte ona ya. Daha ne vereceğim yani?
O da doğru.
50 yılı, 51 yıl yani.
Hediye aldın mı şu anlamlı bir hediye?
Almadım ben. Bazen gül alıyorum. Bana güldüğü için almıyorum.
Bahçeden alıyor da bahçeden alıyor.
Evet, yengeciğim ekonomik kriz.
He.
Değil mi?
Tabii bak onu düşünemedik. 50 yıldır ekonomik kriz mi var be?
Yok şimdiki yani ben geçmişi bilmem de.
Şimdiki niye satıyorsun? 50 yıldır konuşuyoruz işte. 50 yıl emekte bana bahçeden çiçek koparıp getirdi işte. Daha ne olsun?
Ekonomik kriz var tabii. Dünyada var ya. Ama bizde daha kötü.
Onu bilmesi güzel biliyor musun sen?
Bizde çok kötü ama.
Yani düşünüp de bahçeden farklı illa parayla almak zorunda değil ki. Düşünmesi güzel.
Düşünmesi daha iyi.
En güzeli o zaten. Her şey maddiyata dayanmaz.
Teşekkürler.
Ya.
Enişte Bey için en fazla ne yaptınız?
Gençliğimi heba ettim. Yetmez mi?
Yeter. Nasıl mesela?
Yani erken yaşta evlendim, 18 yaşında. Yani okul hayatımı bıraktım.
Yani severek aldım. Güzel bir şey ama bekarlara tavsiyem evlenmesinler bence.
Neden?
Yani özgürlüğün kısıtlanıyor sonuçta.
Ama iş evliliğinde bir sorumlulukları bunlar.
Yani evlilik ama belli süre sonra da o heyecan kalmıyor. Yani çocuklar olduktan sonra ilk heyecan kalmıyor tabii. Yani ama yine de Allah başımdan eksik etmesin diyorum yani. Yine de seviyorum her şeye rağmen.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.